Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ben bugün girişi çantamda neler var videosuyla başlatmak istiyorum. Ben bu videoları eskiden, yani YouTube izlemeye başladığımda yaklaşık bir 15 sene var mı? Yok, 15 sene değil, bir 11-12 sene önce işte makyaj yapanların videosuna bayılırdım. Tabii zamanla onlar değişti. Şimdi daha çok aile vlogları, tarif videolarını severek, temizlik videolarını aşırı severek takip ediyorum. Ama eskiden What's in your bag tagli videolar çok çok sayıda yüklenirdi. Siz belki hatırlayanınız vardır aranızda. Ben dedim öyle bir video çekeyim. <laughs> Belki tekrardan yine gündem olur. Şöyle size kullandığım sırt çantasını göstermek istedim. Şöyle Captain and Son markasının bu arkadaşlar. Küçük boyu bu. Bunun bir büyük boyu da var ama bana bu yeterli. Çok büyük olunca da sevmiyorum. Çünkü şimdi göreceksiniz, fazla bir şey koymuyorum daha çantama. Şöyle pandemiden dolayı otobüslerde, Almanya'da hala yani otobüslerde ve trenlerde maske zorunluluğu var. Onun için işe giderken otobüsle gittiğim için maskem var yanımda. Şöyle bir tane bez torbam var. Alışverişe gittiğim için, yani gittiğim zaman ev anahtarım burada. Daha sonra Eyüp Sabri Tuncer'in olması lazım. Evet, şu el kremi var. Bu da çok çok güzel. Gerçekten hemen çekiyor da. Daha sonra küçük boy Eyüp Sabri Tuncer'in tekrar kolonyası var. Tam böyle çanta boy iyi oluyor bu ikili de. Şöyle bir zikirmatik bulundurmaya çalışıyorum yanımda. Gördükçe de salavat veya zikir yapmaya çalışıyorum. Şöyle AirPods'larım oluyor yanımda. Daha sonra bir küçük paket ıslak mendili, ne olur ne olmaz diye. Daha sonra bir tane peçete, Selpak. Cüzdanım. Bunu da küçük tutuyorum. Aslında büyüğü de var ama bu gerçekten yeterli oluyor. Paranız için, kartlarınız için ve yeni yıl için <laughs> yine ajandam. Gördüğünüz gibi fazla terminler daha yok ama inşallah bunlar da dolacak. Bunlar hepsi bu küçük sırt çantama sığıyor arkadaşlar. İnşallah ben bunları çantama koyayım. Yarın pazartesi ve tatilden sonra yine ilk iş günümüz inşallah. Ben o zaman bunları çantama koyayım. Ekmek yapmıştım. Onu size göstereyim inşallah döküm tenceremde. Onun da tarifini inşallah yorumlara bırakırım arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi şöyle Domates çorbası yaptım. Gerçekten çok çok güzel. Şöyle. Ben bunun içine biber, soğan, sarımsak ve domates konservesi ekliyorum arkadaşlar. Ve az bir miktarda süt ekliyorum. Krema da ekleyebilirsiniz. Şöyle ekmeğim de burada. Şöyle, yani şimdi bayağı bir oluyor fırından çıkalı. Şöyle çok güzel görünüyor gerçekten. Yani siz de mutlaka deneyin bu tarifi. Çok kolay ama çok lezzetli oluyor. Gerçekten tereyağı suyun üstüne başka hiçbir şey gerekmiyor. Birazdan da ekmek bıçağımı çıkardım. Çorba yemeğe yakın inşallah. Bunu da keserim. İçini size gösteririm. Şöyle dediğim gibi ben bunu döküm tenceremde yaptım. Bunu temizledikten sonra arkadaşlar içine sıvı yağ ekleyip öyle muhafaza ediyorum dolapta. Çünkü içi beyaz oluyor yıkadıktan sonra. Onu da engellemek için olmamasını, yani olmasın diye biraz sıvı yağ döküp peçeteyle içine ovalıyorum. Sonra yeni gibi duruyor gerçekten. Bunu yıkamam lazım sadece. Ondan sonra zaten yemeğim bu kadar. Yani bu kadar da Allah'ımıza şükürler olsun. Bir yoğurt çıkarırız. İnşallah bugün taze ekmek ve domates çorbasıyla yemeğimizi yeriz. Evet arkadaşlar, bir yandan ustamız çorbaları <laughs> dolduruyor. Bizim için değil mi?
3 kaşık.
Hı hı. Çocuklara yani birkaç getir pasta yediler ya. Ben de şöyle ekmeği dilimliyorum. İçini göstermek istedim size. Gerçekten çok güzel oldu. Altına da neydi Şahin adı ya? Çekirdek serptim ekmeğin şöyle.
Ayçiçeği.
Ayçiçeği. Çekirdeği. Ay çekirdeği. Ayçiçek çekirdeği mi?
Ayçiçek çekirdeği değil mi?
<laughs> Evet. Şöyle şunları ince ince dilimleyip tereyağla ve çorbayla inşallah afiyetle yeriz.
Çorbalar ellemiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Duydunuz mu? Duydunuz mu beni? Tamam baba.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben şimdi alışverişe geldim. Şöyle yumurtalar indirime girmiş. 3.29'dan 3.19'a.
Bir paket alalım. Sizlere de bir yandan market fiyatlarını göstermek istedim. 77 sente salatalıklar indirimde. Organik havuçlarda 99 cent. Kırmızı biberler kilosu 2 euroya. Şöyle iki tane de ondan alayım. Kahvaltılarda seviyorum. Şöyle organik limon 99 cent indirimde. Toz biber lazımdı ama acı olmayanı herhalde kalmamış. Acı herhalde, değil mi? Ha. Şöyle. Bunların da 79 cent fiyatı. Bu lazım da. Burası abur cubur. Bunlar gerekmiyor. Biz yine taze sebzelerin yanına gidelim. Meyve sebzenin. Almanya'da da gerçekten fiyatlar aldı başını gidiyor. Hatta şöyle şey ucuzlamış, lahana ucuzlamış. Bir tane alayım. 1.29'a kilosu. Kapuska yemeğini ben çok seviyorum. Şöyle yeşil soğan alalım. 49 cent indirimde. Turplar 69 cent. Ama yakın. Yumuşamış yani. Küçük salatalıklar 79 cent. Bunlar da çok güzel oluyor. Bir tane alalım. Makarna fiyatları 99 sente çıktı. İnanın 3-4 ay önce 39 sentte makarnanın yarım kilosu. Şöyle bir tane ketçap alalım. Evde ketçap da azaldı. Salçalar 1.19'a 250 grama. Domates salçası. Şöyle. Ha, sıvı yağ fiyatını göstereyim size. Çiçek yağısı, bio değil, çiçek yağısı, Rapsöl, Sonnenblumenöl 2.69'a. Şöyle. Evet. Unun fiyatı 79 sente çıktı. Şekerin fiyatı 1.59, 1.49. Pudra şekeri 49 sent.
Kabartma tozu 69 cent. Vanilin şekeri 39 cent. Görmüştünüz, yumurta aldım. Şöyle pudra şekeri aldık. Havuç aldık. 99 centeydi. Hatırladıklarım fiyatını söylerim. Şöyle lahana almıştım. Beyaz lahana. 2 adet muz. Yani 2 paket muz diyeyim. Kırmızı biber. Şöyle yeşil soğan. Konserve mandalina aldık. Pasta yaparken bunun üzerine koymak için güzel oluyor. Şöyle minik salatalıklardan ve paket ketçap. Şöyle 3 tane cips aldım. Bunları ben çok seviyorum. İndirimdeydi. 69 sente tanesi. 4 tane aldım. Bir adet sıvı krema. Bir adet toz biber. Yeşil zeytin. Ve şöyle üçlü body set aldım bebekler için. 1.99'a. Ve şu iki çorabı 49 sente indirimliydi. Bir tane de ondan aldım. 20 euro 49 cent alışverişimiz. Evet, ben arabayı götüreyim. Şimdi devam diş doktoruna gideyim. Ben eve geldim. Bugün de eşimin hediyesi geldi. Şöyle nasıl göstereyim şimdi ben bunu size. Şöyle. Bende bir tane döküm tenceresi vardı zaten. 2.2 litrelikti. Biraz büyüğünü istiyordum. Hani ekmek yapmak için, ana yemek için hani 2,5, yani 2,5 litre dedi. Dediğim gibi 2.2 litre bayağı bir küçük geliyordu. Ondan sonra internette Staub markasını gördüm. Bu da birkaç kişi de var. İndirimdeydi. İndirimdeyken almış o da sağ olsun. Ona yollamıştım nasıl buluyorsun diye. Sağ olsun o da sipariş vermiş. Şöyle petrol renginde, yaklaşınca rengi gözüküyor. Gerçekten çok hoş bir renk. Şöyle içinde göstereyim size. Daha yıkamadım. Şöyle bildiğiniz döküm tencere. Ya bayıldım. Gerçekten bayıldım ben buna. Şimdi yıkayıp inşallah kapuska yemeği yapmak istiyorum yarın için.
Anne, kann ich auch eine Bühne?
Warum machst du das? Groß aus. Die gelben Nudeln. Die gelben Nudeln gemacht. Ja. Wir brauchen noch. Ist.
Wurde mal ich Kühlschrank war der schon abgewichen. Ist ein bisschen nass geworden. 95 Cent, oder? Weißt du das?
Bugün de kapuska yapmaya karar vermiştim. Bunu da yeni tenceremde yaptım. Döküm tenceresinde gördüğünüz gibi. Bayıldım. Gerçekten çok güzel yemek yapıyor. Yani hele bu döküm tencereler yani kullananlar bilir. Yavaş yemek pişirmek için, hani hızlı hızlı bir yemek pişirmek için değil. Hatta inşallah bir dahakine pirinç pilavı da denemek istiyorum. Şöyle ekmek yaparız inşallah hep birlikte. Dediğim gibi bende siyah bir tane vardı. Ama yemek yaptığımda biraz küçük geliyordu. 2.2 litrelik bir boyuttaydı, kapasitedeydi. Bu 3.7 litrelik. Neredeyse iki katı. Şöyle bakın. 10-15 dakika önce hatta altını kapattım. Tam pişmemişti lahanalarım. Bazıları diriydi daha. Ama bu döküm tencerelerin çok çok yani şey özelliği var. Nasıl diyeyim size? Isıyı çok uzun süre içinde bırakıyor. Yani hızlı, hemen hemen soğumuyor. Bu özelliğini çok seviyorum. Mesela pirinç pilavında da hani çok siz söyleyin, ocağın altını uzun bir süre açık bırakmanız gerek kalmayacaktır. Ben bugün bunu yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi yanına yoğurt çıkarırım. Çocuklara makarna yaparım herhalde. Onlar bunu yemez veya çorba yaparım. Hep birlikte onu zaten görürüz. Onlar şimdi camide, saat 12.40 şu an. Ben de yavaş yavaş giyinirim. Çocukları alırım. Aynen arkadaşlar. Bu video biraz karışık oldu. Dediğim gibi en son defasında herhalde söylemiştim. Babam bir hastalık geçirdiği için video çekme şeyinde değildim, modunda. İnşallah şimdi tekrar başlamak istiyorum. Pozitif bir enerjiyle. Aynen. <laughs> O zaman inşallah ben bu videoyu burada bitireyim. Fazla uzun olmadı herhalde ama bir başlangıç için inşallah yeterlidir size. Dediğim gibi ben şimdi hazırlanıp çocukları alayım. Bu videoyu düzenlerim. İnşallah akşama kadar yayına bırakırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi inşallah bu durumu anlayış ile karşılarsınız ve yine sık sık videolarımı yüklerim inşallah. O zaman size hayırlı günler diliyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.